Başlıyoruz.
Tarçın ve arkadaşlarının bütün maceraları sayfalarımda. Siz de onlarla tanışmak ister misiniz?
Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yi, Narçın'ı? Elmır onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya Tarçın.
Merhaba arkadaşım. Başlıyoruz. Ben hazırım. Sen de hazır mısın? Sabah erkenden kalktım. Elimi yüzümü yıkadım. Güzelce kahvaltımı ettim. Gecikmeden geldim.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben.
Ben bir Ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Vız, çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben. Her şey bizim için, her şey bizim için, her şey bizim için yapanları unutma. Her şey bizim için teşekkür et mutlaka.
Günaydın Kakule.
Günaydın Gülçin.
Ne zaman geldin?
Biraz önce uyandım. Müzik sesini duyunca çok merak ettim. Hemen uçup geldim. Sabah sabah ne yapıyorsun sen?
Kakule, ben her sabah spor yaparım.
Ya!
Her sabah yataktan kalkarım. Hava güzelse camın önünde bir süre spor yaparım. Oh.
Sabah sporu mu? Ne gerek var ki sabah sabah bu kadar yorulmaya?
Kakule, sabah sporu sağlığımız için çok faydalıdır.
Aa, süt içmek faydalı. Havuç suyu içmek faydalı. Dişleri fırçalamak faydalı. Oho! Faydalı faydasız, faydalı faydasız. Böyle de yaşanmaz ki canım.
Bak Kakule, sen hiç hasta oldun mu? Ateşin çıkar, her yerin ağrır. Bazen karnına sancılar girer. Ayağa kalkacak halin kalmaz.
Ah,
Durmadan sana ilaç verirler. Bazen tatları çok kötü oluyor.
ah, ay, fena oluyorum. Ne yani? Bu faydalı işleri yaparsak ilaç almaktan kurtulur muyuz?
Evet, eğer bunları yaparsan Kakule, o zaman kolayca hasta olmazsın. Çünkü sağlıklı olursun. Böylece ilaç da almazsın.
Kahvaltı edeceğim, spor yapacağım, süt içeceğim. Dişlerim olsaydı bir de onları fırçalayacaktım.
Evet, günde tam 3 kez dişlerimizi fırçalarız.
Anneciğim, dişleriniz çürürse nasıl yersiniz o güzel meyveleri?
Yiyemeyiz çünkü dişlerim çok ağrır.
Peki Yalçın, Nurçin, Narçın da dişlerini her gün fırçalıyorlar mı? Ha? Ya Elmer?
Tabii ki Kakule, hepsi fırçalıyorlar.
Peki sporda yapıyorlar mı?
Benim kadar olmasa da yapıyorlar. Hepimiz her sabah kalkınca ellerimizi, yüzümüzü, kulaklarımızı yıkayıp kuruluyoruz. Dişlerimizi de fırçalıyoruz. Sonra da güzel bir kahvaltı ediyoruz.
Ben de sabah kalkınca hemen kahvaltı için bir iki meyve ya da çiçek yerim.
Meyve mi? Çiçek mi? Ben de bazen karpuz, muz, portakal gibi meyveleri yerim ama çiçek <laughs> hiç denemedim. <laughs>
Gülçin, biz papağanlar ağaçlarda yaşadığımız için meyveleri, bazı çiçekleri ve tohumları yeriz.
Benim artık gitmem lazım. Elmer'ı çok beklettim. Sen gelmiyor musun?
Ben biraz daha buradayım. Tarçın'ı görmek istiyorum. Şu bilgi çubukları çok hoşuma gidiyor. Çen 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 çen.
Nasıl istersen. Görüşürüz. Hoşça kal.
Ha, güle güle. Güle güle. Kahvaltıdan sonra dişlerini fırçalarken beni hatırla, olur mu Gülçin?
<laughs> Çok komiksin Kakule. <laughs>
<laughs> Aa, işte Tarçın geliyor. <laughs>
Kahvaltı sofrasının en güzel rengi benim.
Aa, aa, aa. Nereden çıkardın onu?
Çünkü pırıl pırıl simsiyah zeytinleri ben boyarım. Hele üzerine şöyle zeytinyağı gezdirdiler mi?
Aa, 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 hiç de bile. Sofranın en güzel rengi benim. Bir tabak baldan daha güzel ne görünebilir ki?
Tabii ki. Bir tabak yeşil salata ve hatta yeşil zeytin.
Ya peynir, ya peynir. Tabakları benim çok itim var. Salatalık tuzsuz neye yarar? Salatalığın tuzunu boya, kalıp kalıp peyniri boya, yumurtanın beyazını boya.
Sarısını ben boyuyorum ama.
Ha evet, tarıtını sen boyuyordun ama daha bitmedi. Bitmedi. Tekeri boya, tütü boya, domatesi boya.
He?
Ha?
He?
Ha?
Ne dedin? Ne dedin sen?
Ne dedim ben?
Ne dedin? Ne dedin sen?
Ha? Ne dedin sen? Ne dedin?
Özür dilerim sevgili kırmızı. Bütün kırmızıları tabii siz boyuyorsunuz. Karpuzların içi, çocuk, pastırma, totit, talam. Hatta kahvaltıda kırmızı biber yiyenler için kırmızı biber bile boyuyorsunuz sevgili kırmızı.
Ne? Sevgili mi dedin sen?
Ben ne dedim ben? Affedersiniz, tayın kırmızı demek istemiştim.
Reçeller, reçeller, reçeller. Yumurtanın sarısını da boyuyorum. Reçellerin bazısını da boyuyorum. Ayva, elma, kayısı, şeftali. Hepsini boyamaya çalışırım.
En güzel zeytinler.
Hayır, peynirler.
Hayır, reçeller.
Arkadaşlar, arkadaşlar, hepiniz çok güzel işler yapıyorsunuz. Ben de boyayabilseydim bir kahvaltılığı. Kahvaltı çocuklar için ne kadar önemlidir biliyorsunuz.
Arkadaşlar, kahvaltı hazır.
Hadi kahvaltıya, kahvaltıya.
Hadi gidelim, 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 gidelim.
Kahvaltıya.
Şunların acelesine bak. Durun durun. Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Hadi, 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 hadi.
Ne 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 ne.
Hoş geldin Nurçin.
Aa, Kakule sen burada mıydın? <laughs> Biz Elmer'la kahvaltı yaptık. Sen neden gelmedin?
Ben kahvaltımı erken yaparım. Nurçin, sen ne yapıyorsun?
Yeni bir yapboz yapacağım.
Yapboz mu? O da ne? Yeni bir sabah sporu mu?
<laughs> Hayır Kakule, yeni bir oyun. Bak bu minicik bir salyangoz.
Benimle ilgileneceğine neler yapıyor bu Nurçin?
Ha? Bu anne tavuk. <laughs> Bunlar da civcivleri. 1, 2, 3. Tam 3 tane civciv var anne tavuğun. <laughs> Hop. Ay. Ay. Evet. Bu da anne ördek. Yavrularını gölde yüzdürüyor.
Arkadaşım Paytak ördeğin de tam 5 yavrusu var. Biliyor musun?
Ya demek 5 tane. Peki yüzmeyi biliyorlar mı?
Tabii ki. Paytak yavrularına hemen yüzmeyi öğretti.
Tabii. Onlar bizim gibi değiller. Doğar doğmaz yüzmeyi öğreniyorlar.
Siz de hemen öğrenmeye başlıyorsunuz. Hem de her şeyi.
<laughs> Evet, bu doğru. Ay, bu neydi? Hatırlayamadım. Kakule sen hatırladın mı?
Neyi? Neyi sorduğunu göremiyorum.
Ya şu kocaman siyah tavuğu.
O kocaman tavuk mu? Bilmiyorum.
Ya of, neydi? Neydi bu siyah kuşun adı ya? Neydi, neydi? Aa, <laughs> bu Tarçın. Tarçın mutlaka biliyordur onun adını.
Tavuk, ördek, hindi, kaz gibi hayvanlara kümes hayvanları denir. Çünkü onlar kümeste yaşarlar. İnsanlar onları etlerinden ve yumurtalarından yararlanmak için beslerler. Bu hayvanlar en çok buğday, mısır gibi taneli yiyecekleri severler. Bir de solucanları. Onların yumurtaları sağlıklı beslenebilmemiz için çok önemlidir.
6.
6.
6 6 6.
6 6 6
6 6
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
Evet, bunun adı hindi. Anladın mı Kakule?
Canım, bunu bilemeyecek ne var? Hindidir hindi. Benim bir işim çıktı. Gitmem gerekiyor. Özür dilerim.
Öyle mi? Ne güzel eğleniyorduk.
Sonra yine gelirim. Şu Elmer'a bir bakayım. Nerede kaldı? Ah, hoşça kal Nurçin. Ah.
Güle güle. Elmer'a selam söyle. Bu annelerde hindi üç yavrusu var. 1, 2, 3. <laughs> Ne güzel. Bu arada da bir kuzu, bir oğlak, bir de köpek var. Köpek onlarla oyun oynuyor. Bak, o köpek arkadaşını yalnız bırakıp gidiyor mu? Ne güzel anlaşıyorlar. Köpek hav hav, keçi me me der. Birlikte çok eğlenirler. Birlikte ne kadar eğleniyorlar.
Başka hangi kümes hayvanları var biliyor musun? Çevrendeki büyüklere sorup öğrenebilirsin.
Sahi, başka hangi kümes hayvanları var? Bunu bilse bilse Elmer bilir. Şu parçaları da bitirirsem gidip hemen Elmer'a sorarım.
Günaydın Nurçin.
Aa, günaydın Gülçin.
Aa, yeni yapboz mu? Hı?
Evet, bir köy resmi galiba. Aa, <laughs> teyze süt sağıyor.
Elmer'ın ineğine benziyor.
<laughs> Bu çok komik.
<laughs> Elmer'ı süt sağarken görmüştüm. Bu hiç kolay bir iş değil. <laughs>
Hangi hayvan nerede yaşar biliyor musun? Tavuk, horoz ve civcivler kümeste. İnek, koyun ve keçiler ahırda. Ayılar inde. Arılar kovanda. Kuşlar yuvada. İnsanlar da evinde.
İşte bu kadar.
<laughs> Bir köy resmi. Her şey ne kadar da renkli. <laughs>
Ha, bak buradaki horozu da gördün mü?
Evet, bak burada da horozun ve tavukların kümesleri var.
Aa, bir sürü de yumurta yapmışlar.
Biliyor musun? Ben her sabah kahvaltısında bir tane haşlanmış yumurta yerim. <laughs>
Bazen ben de yerim. Ama her sabah değil. Ben de her kahvaltıda bal yemeyi seviyorum.
Kahvaltı etmek sizin yaşınızdaki çocuklar için çok önemlidir. <laughs> Gidip bir Elmer'a bakayım. Acaba bugün kahvaltıda ne var?
Nasıl istersen. <laughs> Ay bu resmi çok sevdim. Bozmayayım da Elmer ve diğerleri geldiğinde görsünler. Ay onlar da beğenirler mi acaba?
6, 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
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
Ah, ah. Hey Elmer dostum, nereye böyle sabah sabah?
Ahıra gidiyorum. Süt sağacağım.
Zahmet etme, ben içmem.
Senin içmediğini biliyorum Kakule. Ayrıca hiç zahmetli değil. Zevkle sağıyorum. İneğimle oturup konuşuyoruz. Ben söylüyorum, o dinliyor. İnsanın sürekli konuşmak yerine hep dinleyen bir arkadaşı olması çok güzel.
Ya demek oturup konuşuyorsunuz.
Zaten sütü çocuklar için sağıyorum.
Her gün süt sağıyorsun. Hiç bitmez mi bu sarı ineğin sütü?
Onun görevi bu Kakule. Benim görevim de her gün o sütleri sağıp çocuklara içirmek.
Hiç dayanamam. Her gün her gün süt yap, sağ, pişir, büyüt, besle, içir, yürüt.
Kakule, Kakule. Zaten bunun için sana süt yapma ya da süt sağma görevi verilmemiş. Sen hiç yorma o turuncu gaganı.
Evet, galiba haklısın. Benim işimin de kolay olduğu söylenemez. Herkese laf yetiştirmek.
Evet, zor olmalı.
Bütün kuşların içinde yalnız biz papağanlar konuşuyoruz biliyorsun.
Evet evet, bunu herkes bilir Kakule.
Zor, zor, çok zor bizim işimiz, çok.
Bu kadar zorsa biraz ara versen diyorum Kakuleciğim.
Canım zor dediysem de konuşamam demedim ki. Ne yapalım işte, vazifemiz, yapıyoruz.
Kabul etmeliyim ki işini çok iyi yapıyorsun Kakule. Artık gidip şu sütü sağayım. Sarı inek beni bekliyordur.
Şu Elmer çok iyi biri canım.
Ben bir ineğim. Yeşil yeşil otları yerim. Ama bembeyaz süt veririm. Hem de hepinize yetecek kadar süt. Sütüm sizin için çok faydalıdır. Her gün süt içerseniz hem kemikleriniz güçlenir hem de dişleriniz. Boyunuz uzar, çabucak büyürsünüz. Biliyor musunuz? Sütümden peynir yapılır, yoğurt yapılır. Onlar da çok faydalıdır. Mö.
La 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 la. Ah! Küçük dana, sütünü bizimle paylaştığın için teşekkür ederim. Bize en temiz, en besleyici içeceği vermek hem de her gün vermek gibi bir görevleri var. Onların sütleri olmasa bizim boyumuz o kadar çok uzamazdı.
Şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar.
Bu sesler de ne?
Şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar,
Çak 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 çak. Şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar. Biz şampiyonuz, yeneriz. Biz sporu severiz. Şimdi futbol oynarız. Sonra basket atarız. Şampiyon Çınçınlar.
Hey! Ne oldu?
Çınçınlar.
Ya neden bu kadar neşelisiniz?
Yendik, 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 yendik.
Yendik, yendik, Şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar.
Anlaşılan sizin hiçbir şey anlatmaya niyetiniz yok. Hatta susmak gibi bir niyetiniz hiç yok.
Çınçınlar, hey, kazandık, kazandık, şampiyonuz.
Şampiyon, şampiyon, Şampiyonuz, biz en büyüğüz,
Şampiyonuz, şampiyonuz. Şampiyonuz, şampiyonuz.
İyi.
Hey,
Şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar, şampiyon Çınçınlar.
Şampiyon, hey,
Çok güzel bir resim.
Şampiyon.
Ama onlar o kadar mutlular ki.
Şampiyon, Çınçınlar, şampiyon, Çınçınlar, şampiyon.
Ne çok gürültü yapıyorlar.
Hey, şampiyonlar.
Çınçınlar, çınçın ormanları.
Evet, Çınçın Ormanı şampiyonuz işte, şampiyonuz.
Yani şu gürültüde nasıl rahatça düşünebilirim ki?
Evet, şampiyon, çınçınlar, şampiyon,
Şampiyonuz.
Başka
çınçınlar.
Çınçınlar, şampiyon,
hangi kümes hayvanları var acaba?
Şampiyon, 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 çınçınlar, şampiyon, çınçınlar, şampiyon,
çınçınlar, şampiyon, şampiyon, çınçınlar, şampiyon, çınçınlar, şampiyon,
Yalçın,
çınçınlar,
çınçınlar,
Narçın,
şampiyon,
şampiyon,
biraz sessiz olur
çınçınlar,
çınçınlar,
musunuz?
şampiyon, çınçınlar.
şampiyon, çınçınlar, hey!
Topiklerle final maçımız vardı. Biz kazandık.
Biz.
Hey!
Hey!
Biz çok iyi bir takımız.
Biz. De, topa böyle bir vurdum. Top kalenin içinde. Gol!
Evet, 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 gol, gol.
Neşeniz bu yüzden mi?
Evet, evet, bu yüzden.
Evet.
Aa, ben de önemli bir şey oldu sandım.
Aa, Nurçin. Biz kazandık, anlamıyor musun?
Hayır, anlamıyorum.
Ama Nurçin,
Biz evet.
biz bu maçı kazanmak için çok çalıştık.
Evet.
Maçtan önce birer bardak süt bile içtik.
İçtik, içtik, evet, başardık, başardık, şampiyon,
Şampiyon, çınçınlar, şampiyon, çınçınlar,
Yani hem süt
çınçınlar, şampiyon,
şampiyon,
içmişsiniz
çınçınlar, şampiyon,
çınçınlar, şampiyon,
hem de çok
çınçınlar, şampiyon,
çınçınlar, şampiyon,
çalışmışsınız.
çınçınlar.
çınçınlar.
Yani sonunda da tabii ki kazanmışsınız.
Kazandık işte. <laughs> Şampiyon.
Her gün süt içmesi şu çocuklar. Bak ben içmedim de ne olmuş yani? Boyum mu kısa kalmış? Neyse ben halimden memnunum. Yine de biraz daha uzun boylu olsam fena olmazdı yani.
Affedersin. Çınçın Ormanı burası mı?
Burası. Sen kimsin? Dost musun, düşman mısın?
Affedersin, kendimi tanıtmadım. Ben Nurettin. Basketbolcuyum.
Sen osun Nurettin. Nasıl da tanıyamadım. Özür dilerim, özür dilerim Nurettin. Dünyaca ünlü basketbolcumuz. Ayakta kalma, şöyle otur.
Hayır, teşekkür ederim. İşim acele. Hem sizi meşgul etmeyeyim.
Yok canım, ne münasebet. Koskoca Nurettin Çınçın Ormanı'na gelsin, biz de onu ağırlamayalım. Olacak iş mi bu?
İlginiz için teşekkür ederim. Ama çok acil sizden bir şey öğrenebilir miyim?
Boyun kaç santimdi? 2 metreydi. Yoksa daha mı uzundu?
Burada bir yerlerde taze süt satıyorlarmış. Nerede biliyor musunuz?
Tabii, şu karşıki yolu takip edin, ahırı ve sütçüyü bulursunuz.
Sağ ol dostum. Süt biz sporcular için çok önemlidir. Bilgi çubuklarından öğrendim. Süt kemiklerimizin gelişimi için çok faydalıymış.
Ah, az kalsın arkadaşlarını sormayı unutuyordum. Hidayet nasıl? İyi mi? İbo'ya Hidayet'e selam söyle.
Olur, söylerim.
Ha, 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 ha.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben.
Ben bir ineğim, ben bir ineğim, ot yerim, süt veririm, sütümü için. Sütümü için yani büyümeyi seçin.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum. Arpa ve buğday yerim, yumurta veririm. Yumurtamı yiyin ve büyümeyi seçin.
Ben bir arıyım, ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Balımı yiyin yani büyümeyi seçin.
Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm. Süt, bal, yumurta, her gün yerim mutlaka. Sağlıklı ve güçlüyüm, büyürüm, büyürüm ben.
Her şey bizim için, her şey bizim için, her şey bizim için yapanları unutma. Her şey bizim için teşekkür et mutlaka.
Tarçın ve Arkadaşları bugün de bitti. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın çocuklar. Yarın yine görüşeceğiz.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Narçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.
Tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya tarçın. Tarçının arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı Kakule'yin Arçın'ı? Elmer onlara gelince çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Bir tohum filizlenir, serpilir çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar. Çık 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 ortaya tarçın.